Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bufflanmış bir Mino oynuyoruz. Piklerimiz gayet güzel oldu. Combo piklerimiz çok fazla. Moskov, Gusion, Lunox, Alucard hepsi benimle kombolayabilecek pikler. Karşı takım da iyi pikler atmış. Kötü oyuncular yok. Güzel oyun çıkarmaya çalışacağız. Şu anki Mino birazcık fazla öfke kazanıyor diye biliyorum. Yediği buff'ta. Düşmanlara hasar vermek artık daha fazla öfke kazandırıyor ve ultisinde de 3 öfke 4 öfkeye çıkarıldı. Öyle olaylar var. Zaten bir öncesindeki 7 yenilikte Q'sunda bir CC falan olmuştu. Yani Mino aslında çok güçlü. Çoğu arkadaşımız Mino'yu çok beğenmiş. Bir kısmı da Mino'yu beğenmemiş. Onun da sebebi şu. Mino ultisindeyken eskiden 3 kere zıplatıyordu. Şimdi bir kere zıplatıyor. 2 kez slow veriyor. Ama bu 3 kez zıplatmadan birini Q'ya eklemişler. Bir tanesini boşa çıkarmışlar. Bir tanesini de ulti eklemişler. Yani bu şöyle olmuş. Aslında Mino early char'da olmaya başlamış. Yani 4 level olmadan önce de bir CC'ye sahip olmuş. Bu güzel bir şey. Bence çoğu buff'tan daha iyi Mino için. Yani early'de böyle bir CC olması harika bir şey. Şimdi arkadaşlar bizim çocuklar lane'de Alucard oynuyor. Ormanda Gusion'umuz var. Peki. Gusion'u şuraya sokmak birazcık tehlikeli ama. Bakalım aşağı gitmişler. Yok artık daha neler. Aldın mı güzel. Tamam ölmem ya, sıkıntı yok. Çok da iyi vurduk ama. Faşa şu an çok güçlü. Yani dinlemiyor tank falan. Herkese çok fazla hasar çıkıyor o çarın. Her türlü uyum yakalıyor yani herkeste. Ben şöyle bir kitle kontrol botu alacağım. Şuradan da şunu şu şekilde ayarlayalım. Yani sabırlı oynayacaksınız arkadaşlar Mino'yla. 4 olana kadar bekleyin. Fark ettiyseniz öfke daha hızlı doluyor artık. Bu güzel bir şey. Takımımızda birçok combo pikimiz varken sırtımız yere gelmez gibi duruyor. Yukarısı dikkat etmesi gerekiyor. Üste doğru çıktıklarını gördüm çünkü. Kankam şuraya dikkat et bak. Oraya pusmuş olabilir. Evet üste gitmişler. Şuradan 4 olmaya çalışabilirim. Onlar oraya alırken.
İkisini de zıplattım. Lütfen kes onu ya. İntikam al. Harikasın sen. Sen süpersin ya. Nice hocam. Çok güzel outplay ettim elemanları ya. Bir de Faşa'nın ultilerinden bir iki tanesini dodge'ladığım için ölmedim orada. Çok güzel oldu. Şimdi bak kıvama geldik. Şunu bir sat kardeşim. Bize early'de ihtiyacımız olan AP defansını sağlayabilecek ufak bir şundan alacağız. Bunu aldıktan sonra direkt olarak şeye gideceğim. Ayaz'a gideceğim. Bu beni korumaya yeter. Faşa çünkü daha item bitirecek de bilmem ne yapacak da. Şu anlık işimizi görür o. Sıkıntı yok. Güzel. Ama kendini çok gösteriyorsun. Sabırlı oynamıyorsun hiç. Çık. Kankalar çıkın çıkın. Üste oyunu yıkıyorsun bak Linox. Öf. Laf da dinlemiyor ki. İşte çık dediğimde çıkacaksın. Kaçman lazım bir şekilde.
The enemy has slain the turtle. An enemy has been slain.
Bak şimdi kendimizi göstermeden gitmemiz lazım.
Initiate retreat.
Nasıl bir hasar oğlum bu? Bu kimden çıkıyor? Kimin neresinden çıkıyor bu hasar ya?
Ally has been slain.
Kanka Hayabusa'ya karşı o şekilde oyna. Sen ne yapıyor bu çocuk? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bu ne yapıyor bu? Ben gidiyorum. Bunlarla olmaz. Nişancıyı oynatacağım. Gitsin mid, bot falan yarsınlar geçsinler, bana ne. Aşırı kötü oynuyorlar ya. Kendimi göstermeden ultiye başlarsam. Tamam güzel kanka, çık. Hiç zorlama, hiç zorlama, hiç zorlama, hiç zorlama. Hiç zorlama. Buraya gelecek şimdi. Brocum çıkman lazım.
Turret is under attack.
Çık çık kanka çık.
Request backup.
Maç böyle kazandırılır arkadaşlar. Ben bu maçı Moskova taşıtacağım. Başka hiçbir şansımız yok. Gel bir can basayım sana bir tarz. Yani mid, orman ve XP'deki arkadaşımız çok dengesiz oynuyor. Ne yaptıklarını bile bilmiyorlar. O yüzden tek çarem ADC'yi oynatmak.
Enemy rampage.
Çık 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 çık, sakın sakın, yemliyor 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 yemliyor, buraya gelecekler. Çık kanka çık, gözünü seveyim çık. Vallahi sıkıntı yaşarız burada.
Your team destroyed a turret.
Gel bir can basayım sana.
Battle spell in cooldown.
Bak oynatmadım onu. Kanka parçalarsın lan orayı.
An enemy has been slain.
Gitme öyle işte ya kafana göre. Ben bile girmiyorum tankken oraya ya. Saplasana bunu duvara.
Enemy has slain Lord. Killing spree.
Mükemmel kombolar Gusion'dan.
Well played.
Good game de atıldı. Peki, peki, peki.
Ult is not ready.
Allah için bir tane vurmadınız bana cidden. Bir tane la, başka değil la.
An enemy has been slain.
Oraya hiçbir şey yapamayız. Çık.
Initiate
Çık çık. Ölen ölsün. Kalan sağlar bizimdir. Kuralı dönecek burada şimdi. Kanka sen de çok yanlış gidin. Seni de satmak zorundayım artık. İyi lan, ölmedin. Güzel. Bak muharebe geliyor. Şey bastı.
under attack.
Güzel. Bir his vakti geldi. Faşa vurmaya başladı. Faşa 3'ten bitirmiş zaten. Bizim de Athena'mız biter şimdi.
Our turret is under attack.
Onun bir nefesini bir keseriz.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Beni çekerse keserler. Güzel. Kankam otomatik basma. Yani otomatik bile bassan tutar. Nasıl basıyorsun tuşlara sen ya? Sen 15 parmaklı falan da elin mi sığmıyor? Yani mutant mı doğdu kardeşim senin parmakların? Yani adam solda bu sağa gidiyor Q atıyor ya Gusion. Kardeşim bilmiyorsun madem niye aldın yani bu çarı sen?
Your team destroyed a turret. Enemy godlike. You have slain an enemy. Enemy has been slain.
Çok iyi oynadım orayı.
Launch attack.
Hey Allah'ım ya. Adam mı kalmadı beni çekiyorsun kule altına fiske ulti ya. Öf.
Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack.
Ah be Gusion. Ah be kardeşim ya. Ah be kardeşim ya. Şu huyunuzdan vazgeçmiyorsunuz ya. Hero denenecek tek yer klasik, pratik mod. Sıralı değil. Bir çar kaldı diye veya başka bir sebeplerden dolayı burada çar denemeyin. Yani ben şimdi mesela Fanny'yi bilmiyorum. Biliyorum da oynayamıyorum. Ben şimdi Fanny alsam iyi mi olur? İyi olmaz. Mesela bak. Aha.
Battle spell in cooldown.
Çar bilmiyor. Oyunu da bilmiyor adam ya. Oraya gidilir mi Lord vakti? Bak bu bir tık sattı sanki.
Enemy has
Tamam çık şimdi. Yapacak bir şey yok.
Shut down.
Kanka be.
Initiate retreat.
Gel geri hocam. Gelecek bir ulti atacak şimdi sana, öleceksin ya. Gel geri. Bak tipi kes ya. Tipi kes ya. Allah'ım beynime mukayyet ol. Sinirlenmek istemiyorum.
Been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kimse de orayı görmedi.
Killing spree.
Harika.
Our turret has been under attack.
Yapacak bir şey yok efendim. Yapacak bir şey yok. Sakinim. Sıkıntı yok. Her maçımız bu şekilde. Maalesef ki oyuncularımız oyunu öğrenmeyi sevmiyor. Aksine kötü oynamak hoşlarına gidiyor bence. Yani diğer ülkelerden geri kalmak. Yani oyunu boşuna oynamak. Oyun deyip geçmek. Milletin hakkını yemek bence bizim oyuncularımızın hoşuna gidiyor. Ben yapacağımı yaptım. Herkesin eline koluna sağlık demeyeceğim. Aksine report. Kara liste. Umarım bir daha takımıma denk gelmezsin kardeşim. Seni de reportluyorum. Seni de reportluyorum. Yapacak bir şey yok. Buna bir maç daha ekleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz.